Orta Doğu sınırları, Netanyahu'nun dün geceki açıklaması, Orta Doğu sınırları yeniden çizilecektir diye açıklama yapıyor adam. E şimdi bu gücü Trump'tan almadan bu adam bu açıklamayı nasıl yapar Perihan?
Yapamam.
Ya biz burada embesil olmayalım. Kendi kendimizi böyle bir anda zafer çığlıklarıyla filan havaya filan atmayalım. Orada biz anlaşmalar yapar mıyız? İşte Borsa İstanbulcu kardeşler hemen böyle oyak çimentolara filan, öyle bir şeylere filan.
Sabah işte oyak çimento çimsalar aldı. <chuckles>
E tamam abi, bu heyecanlar güzeldir. Zaten Borsa İstanbul e, ben rakamları çıkardım. Yılın ikinci döneminde, yılın ikinci dönemi yani bir Temmuz'dan beri başlayan dönemde dolar bazında yüzde on satılıyor. M S C I Dünya Endeksi yüzde on bir yukarıda. Bak bu kadar rally ettik. Dolar bazlı iki kırk dokuzdan bugün dolar bazlı iki doksan ikiye çok majör bir yüzde on sekizlik bir rally var ortada. Buna rağmen Kore'den sonra dünyanın en kötü piyasasıyız yılın ikinci döneminde. İnsanlara bir heyecan lazım. Perihan.